Ben de yardım edin bunlara biraz. Dışarıdan git, orada su varsa abiler sana versin. Biz de enkazdan çıktık. Aa, ne bileyim işte. Buraya yardım amacıyla gene gönüllü çalışıyoruz. Ne iş ne güç var, kiracıyız. Eşim rahatsız, çalışamıyor, kimse iş vermiyor. Öyle kala kaldık. Vallahi tüm Kadınlar Günü'nü kutlarım. Umarım bundan sonra bir acı yaşamayız bundan sonra. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlar da inşallah bundan sonra hiçbir acı yaşamazlar. Demek ki daha yiyecek bir yemeğimiz varmış. Öylesi işte. Çocuklar korkuyor, çadırdayız, eve giremiyoruz. Öyle işte. Evet, kızımla beraber gönüllü burada çalışıyoruz. Yardım ediyoruz işte. Elimizden geleni yapıyoruz. Dışarıda gelen arkadaşlarımız hepsine teşekkür ederim. Allah onların çoluk çocuklarına onlara bağışlasın inşallah. Bizim de yardımcımız olsun inşallah Rabbim.
Çok arkadaşımızı kaybettik. Çok yakınları, teyzemleri falan. Biz de enkazın altındaydık. Bir gün kaldık enkazın altında. Elbise ayıklıyoruz. Gelen kişilere yardımcı oluyoruz. Öyle ne ihtiyaçları varsa veriyoruz.
Depremzedelerden biriyim. İlk günden beri okulu ilk koordine eden kadınlardan biriyim. Tek kadın olarak ilk başta başlamak çok zor oldu. Aynı zamanda bir depremzede ve yakınlarını kaybetmiş bir insan olarak buradaydım. Ee, ve buraya ilk geldiğimizde hiç kimse yoktu. Çok sağ olsun bir anda Türkiye tek yürek olarak bize koştu ve birçok şeyimiz aynı anda hemen karşılanmaya başlandı. İlk iki gün çok sıkıntı yaşadık. Hatta üçüncü güne kadar hiçbir şey bulamamıştık. Bize her türlü yardımda, destekte bulunan herkese şu an çok teşekkür ediyorum.
Yani e, kadın olarak burada tek başına mücadele etmek çok zordu ve e, aynı zamanda depremzede olmak e, bu süreçte bizi çok yıprattı. E, kadınlar ve çocuklar duygusal anlamda çok çabuk yıpranan insanlar olduğu için e, bu süreçte de e, birleşerek bir şeyler yapmaya çalıştık ama ne yazık ki birçoğumuz yakınlarımızı kaybettiğimiz için e, tek başımıza bir şeyler yapmak bizi biraz da yoruyor. E, herkesin desteğini her zaman bekliyorum. Çünkü şehir e, bir ayda, altı ayda e, bir anda toparlanabilecek kadar e, iyi durumda değil. Bu yüzden hepinizin desteklerini bekliyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum.
Benim. Oynamak İrem abla. İrem abla. Bizden oynuyor. Baba ben onun yerine bu benim. Bu benim. Ya şöyle. Buradaki topla kim oynamak ister? Bak kaç tane var?